Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Perfeck Kick 2 oynuyoruz. Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınıza bakıyorum. Yorumlara bakıyorum her videoda. Yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Perfeck Kick 2 oynayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Maça geçelim. Ve arkadaşlar rakibimiz geldi. Sarı saçlı. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için yine anlatıyorum. Bir dakika şunu bir kurtarayım. Kurtardım. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için söylediğim maç yapıyorsunuz. Sıra sıra şutlar çekiyorsunuz ve böyle böyle taraftar kazanıyorsunuz. Eğer mesela arkadaşlar şöyle gol atabilir miyim? Gol. Arkadaşlar maçları kazandıkça taraftar geliyor. Taraftar gelince de Fransa'dayım ya, İspanya, Amerika, diğer ülkelerde maç yapabiliyorum. Adam şey yaptım. Attı, kurtardım. Kaleci. Mükemmel bir kaleciyim. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo 90'a bir vuruş. Ve gol. Arkadaşlar ve gol, bak 90'a yapıştırdım. Sü yaptı bizim adam sü. Sonra arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar 1133, arkadaşlar 1133 tane, 1134, arkadaşlar 1133 tane taraftarımız var. Evet, bıyıklı adam geldi. Bıyıklı bıyıklı. Hadi bakalım arkadaşlar. 1133 taraftarımız var ve adamın da 7 taraftarı var. Ve kaleci. Kaleci Neuer. Neuer. Kurtardım. Şimdi biz şut çekiyoruz. Buradan seyrediyoruz. Arkadaşlar yine 90 yapıştıracağım. Hayır arkadaşlar. Direkten döndü ya. Ah be. Atamadım. Direkten döndü. Nasıl kurtaramadık onu ya? Nasıl kurtaramadık? Bu sefer altı atacağım. İşte bu gol. Adam arkadaşlar şaşırtma yaptım. Üstten gitti hemen ama alta indi. Şimdi. Ya ama dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır ya, hayır ya. Kaybettim arkadaşlar. Bıyıklı kazandı. Bıyıklı bıyıklı. Pes. Hadi bakalım, rakip bulunuyor. Ya dalga mı geçiyorsun benimle ya? Al sana o zaman 90'a bir şut. Ama arkadaşlar direkten döndü. 90'a bir vuruştan direkten döndü. 90'dan döndü ya, 90'dan. Aa, adam da direkt attı. Bu maçta herkes şanssız. Şöyle bir 90 yine. Mükemmel bir vuruş. Gol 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 gol. Görüyorsunuz arkadaşlar. Direğe çarpacaktı. Ama çarpmadı. Fransa'dayız bu arada. İspanya'ya geçeceğiz. Ya ama nasıl kurtaramam onu ya. Ah be. Bunu atmam lazım. Bunu atamazsam arkadaşlar kaybederim. Şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Lütfen. İşte bu. Arkadaşlar uzatmalar. Uzatmalara gidiyoruz. Uzatmalar. Uy, mükemmel bir kurtarış. Arkadaşlar eğer bunu atarsam kazanıyorum galiba. Lütfen atayım ya. Attım. Gol. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar kazandım. Victory. Brezilya'yı yendim ya. Aha, yeni bir forma almışım arkadaşlar. Monaco forması. Bu şey forması değil mi? He, Sevilla, ben de Monaco dedim. Sevilla forması. Bir dakika, biz hangi formalar var bizde? Benfica var ve Sevilla. Sevilla forması var. Hadi bakalım, rakip bulunuyor.
Rakip de 2 saat sonra bulundu. Ben 1300 taraftarım. Adam da 1300 taraftar. Hadi bakalım, zor bir maç olacak arkadaşlar. Zor bir maç olacak. Oy, direkt. Direğe attı. Direkt. Arkadaşlar direkt sesini duydunuz mu? Direkt sesini. Ve çok erken zıpladı arkadaşlar. Eğer biraz daha geç zıplasaydı kurtarırdı. Ama ben nasıl görebilirim onu ya? Al sana o zaman 90'a. Al. Arkadaşlar eğer bunu kurtarırsam kazanıyorum. <coughs> Arkadaşlar maçı kazandım. Hadi bakalım diğer maça geçelim. Rakip bulundu. Arkadaşlar atıyorum. 90'a bir vuruş. Hayır arkadaşlar direkt. Direkt oldu. Adam atıyor şimdi. Ah be. Adam direkten attı ya. Direkten gol attı. Al o zaman sana. Hayır. Arkadaşlar bu benim kaçıncı direğim ya. Olmaz ki böyle. Bunu kurtarmam lazım. Hayır. İşte bu. Kurtardım arkadaşlar. Bunu atayım lütfen. Lütfen bunu atayım. Bunu atamazsam kaybediyorum ya. Bunu atamazsam kaybediyorum. Attım. Gol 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 gol. Gol. 90'a bir vuruş. Yok 80'e. 80'e bir vuruş oldu. Bunu atamazsın. Atamazsın. Hayır. Sısırtma yaptı adam. Arkadaşlar gördünüz mü? İlk önce sağa attı. Sonra sola döndü top ya. Adam falso attı ya. Yok falso değil arkadaşlar. Ölü yaprak vuruşu attı adam. Ölü yaprak vuruşu attı ya. Ah be. Hadi bakalım diğer rakip bulunuyor. Sarı saçı var. Bizim oyuncu niye zenci? Arkadaşlar bizim oyuncu niye zenci? Böyle zenci şeyi var, yüzü var. Yani zenci arkadaşlar bizim oyuncu. Oy mükemmel bir kurtarırız. Al bunu al. Kurtaramadı. Arkadaşlar bunda kontroller zor oluyor. Böyle yapıyorsunuz 2 saatte gidiyor. Ay kurtardım. Arkadaşlar bunu atarsam kazanırım yine.
Şöyle bir 90'a. Ay, Cristiano Ronaldo vuruşu. Sü yaptım sü. Oy, mükemmel vuruştu. Kazandım. Victory. Bir dakika ya. Oyunda reklam çıkıyor biraz. Bir dakika. Benim 1150 arkadaşlar. Tamam, bunu geç. Arkadaşlar Fransa'daydım ben. 1150 altınım ve 200 taraftarım yok 200 taraftarı geçtiği için İspanya'da oynayacağız. İspanya'ya geçtik. Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu taraftan biliyorsun. Arkadaşlar dur bir dakika. Kaleci olunca göstereceğim. Direkt değil mi? Direkt. %100 direkt. Direkt yani. Direkt attım. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar önümde İspanya bayrağı var. Az önce ise Fransa bayrağı vardı. İspanya'ya geçtik yani. Bak mükemmel vuruş yapacağım buradan. Hayır, çok dışarı gitti. Arkadaşlar Sabri Sarıoğlu gibi vurdum. Aa, bunda arkadaşlar 4 vuruş. Fransa'da 3 vuruştu, bunda 4 vuruş. İşte gördüğünüz gibi zaten 4 yazıyor, 4 tane. Al sana. Adam pro. Arkadaşlar adam pro. Hadi lütfen atamıyorum. Lütfen, lütfen. Oy oy. Arkadaşlar mükemmel kurtarış. Asırma attım sanki ya. Asırma gibi oldu. Asırma atar mısın gibi oldu arkadaşlar. Bunu atamazsam ya hayır ya. Sonra gidecek zannettim. Bunu atın lütfen. Hı. Arkadaşlar. Lütfen bunu kurtarayım ya. Ama onu nasıl kurtaramadım ben ya? Adam 4000 taraftar. Ben 1000 taraftarım. 400 lira mı gitti? 400 lira. 400 lira gitti arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, son maçımız. Arkadaşlar son maçımız. Bu maçta acaba kazanacağız mı yoksa kaybedeceğiz mi? Zaten kazanmak ya da kaybetmenin bir önemi yok. Önemli olan öğrenmektir arkadaşlar. Bunu herkes bilsin. Neyse. Adam nasıl bir kaleci ya? 50 yıl kalecilik antrenmanı yapmış ya. Arkadaşlar atıyorum. Hayır ya, dışarı çıkmasın. Dışarı çıkmadı, direğe çarptı ya. Ah be. Adamın böyle süper gücü var. Ay, aslında şöyle yapacaktım ama neyse. Ne oldu? Ne oldu? İşte bu. Arkadaşlar atıyorum. Attım. Oy, mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir vuruş. Kazandım arkadaşlar. Söyle. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Maçı kazandım bu arada. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.